Evet, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizleri oyunda geliştirecek beş tane harita buldum. Yani burada gördüğünüz gibi özel eğitim kısmında beş tane harita böyle ekledim. Bunlar kendim de oynadım. E, cidden oyunda sizi geliştirecek. Böyle hızlandıracak. Parmağınızı çabuklattıracak. Böyle doğru yerlere basacağınız beş tane harita. iki tanesi redirect haritası. E, toplara yön verdiğiniz. Bir tanesi şutlarınızı geliştirmek için çok güzel bir harita. E, air dribble haritası, bir de kurtarış haritası. Yani bu redirectler e, çok önemli. Maçın içinde çok fazla geliyor. Yani bunları atmanız lazım. Zor şutlar geliyor. E, air dribble haritası da zaten air dribble yapacağınız zaman hani eğitimde oyalanmak yerine burada hemen böyle top önünüze geldiği için oynayabiliyorsunuz. Güzel bir harita bu da. Kurtarış haritası var. Defansınızı geliştirmek için böyle e, oyunda geliştirecek temel şeylerden biri. Bunu da oynamanızı tavsiye ediyorum. Bir de e, şut haritası var. Oyunda böyle oyun içinde atmanız gereken, hani atmazsanız e, böyle sıkıntı olacak. Hani e, bir tarzdan haritalar. E, şutlar var içinde. Bunları atmanız lazım. Onu geliştiriyor. E, şimdi hepsini teker teker ben göstereceğim sizlere. E, başlayalım ilkiyle. Evet, birinci haritamız bu harita. Aerial Shots Redirects Poquito diyor. Ona girelim hemen. Göstereceğim şimdi hızlıca. Bunda gelen topları kaleye e, yönlendirmeniz lazım. Şu şekil. kırk tane e, şut var, atış var. Onları sırayla böyle kaleye sokmanız lazım. Maç içinde çok kullanıyorsunuz bunları. Yani cidden ihtiyaç var bunlarda gelişmeye. Böyle mesela kaçırabilirsiniz. Bunları teker teker sokun böyle. Oyunda gelişirsiniz yani. Bu topları kaçırmamak önemli. Maçta çok fazla geliyor böyle pozisyon. Şöyle atalım mesela. Aşağı köşeye. Kaçtı bir tane. Böyle böyle e, bu haritaları bitirerek gelişebilirsiniz. Ve rank atlayabilirsiniz. Ben şu an bunları atsam iyi olacak. Evet. Kaçıyor. Şöyle daha az riskli şeyler deneyelim şöyle. Bu haritalardan bir tanesi bu. Gördüğünüz gibi böyle topları kaleye yönlendiriyorsunuz. Girer girmez orası size kalmış tabi ama gördüğünüz gibi böyle pıtır pıtır sokabilirsiniz topları. Bir tane daha atayım. Öyle çıkalım sonra.
Hah. Tamam, harika oldu cidden. Bu harita böyle. Ee, güzel bir harita. Şimdi diğerlerine geçelim. Benim gösterdiğim buydu. İkincisiydi. Birincisine geçelim şu. Saves diyor. Bu da kurtarışlarınızı geliştirmek için. Oyunda defansınızı geliştirmek için. Tabi bundaki şutları kurtaracağınız zaman öyle ortaya atmayın. Şöyle kenara atmaya çalışın ki anlamı olsun yani. Ortaya atarsanız rakip gelip tekrar vuracak yani o topa. Çok bir anlamı olmaz ama böyle, e, kenara atarsanız şöyle daha anlamlı olur. Daha mantıklı olur. Burada da birkaç tane oynayayım şöyle. Kenarlara doğru. Rakibin alamayacağı yerlere doğru. Bak şöyle. Yani bu çok iyi olmadı ama mantığı anlamışsınızdır. Şu tarz. Birkaç tane daha göstereyim. Sonra diğerine geçelim. Hah, mesela tutamadım ya. Bu kadar hızlı gelirse buna ters dönmek lazım şöyle. Böyle çıkaracağız. Bu da kurtarışlarınızı geliştirmek için güzel bir harita şöyle. Devam edelim. Ee, üçüncü haritamızda. Bunda da zor şutlar var. yirmi tane. Zor şut yani her zaman gelmez karşınıza böyle. Maçta geldiğinde bunları gol atmanız lazım. Şöyle ben birkaç tane atayım hemen. Böyle kolay gibi gözüküyor ama hani her, e, böyle gelen topu da atamayabiliyorsunuz. O yüzden önemli. Mesela böyle hani. Heh, şöyle. Bunlar da zor. Bununla gelişirseniz cidden yani iyi olur çünkü şutlar çok kolay değil. Gördüğünüz gibi. Birkaç tane daha vuracağım şöyle. Ya tabii böyle vurursanız yani kaleci tutar ama siz daha iyi vurabilirsiniz kendiniz oynadığınız zaman. Bundan da birkaç tane daha vuracağım, sonra diğerine geçeceğim. Şöyle double tapleyebilirsek oldu. Şunları son bir tane daha vurayım. Şöyle değişik bir vuruş deneyelim. Evet. Bu da böyleydi. Üçüncü harita. Çok güzel bir harita bu da. Ee, böyle zor şutları, hani geldiğinde, pozisyon geldiğinde atmanız gereken şutları atmanız için. İlk üçünü tamamladık. Dördüncüye geçelim. Bu da air dribble. Yani air dribble'ınızı geliştirmek için. Tam böyle önünüze geliyor. Buradan çıkıp yapabiliyorsunuz. Hemen birkaç tane göstereyim şöyle.
Şu tarz. Top böyle ayağınıza geliyor. Oradan siz sürüyorsunuz havadan. Atıyorsunuz. Bir tane daha göstereyim şöyle. Şöyle rahat, böyle güvenli bir şey yapalım. Risksiz. Şöyle. Evet. Bu da böyle. Son atışını yapayım. Onda biraz bir şeyler deneyeyim. Yani air dribble'ınızı geliştirmek için. Top size hazır geliyor. Siz buradan oynuyorsunuz. Kalede sanki kaleci varmış gibi. Şöyle üç tane reset alırsam cidden harika olacak. bir, iki. Evet, üç tane. Bunu da alacağım gibi. iki, üç. Evet, dördü alamadık. Bu da böyle. Top önünüze geliyor. Buradan böyle pıtır pıtır vuruşlarınızı yaparak böyle air dribble yapabilirsiniz kaleye doğru. Ee, güzel bir harita bu da. Gelişmenizi, oynamanızı öneririm. En sonunda baba harita geldi. Yani cidden oyunda artık gelişmek istiyorsanız, hani ben oldum demek istiyorsanız bu haritayı iyi oynamanız lazım. İyice anlamanız lazım. Çünkü gerçekten gelen toplar zor. Hani maç içinde gelebilir bu toplar ama bunları herkes bitiremez. Mesela bunun gibi hani cidden zor yani. Şöyle yirmi tane böyle harbiden zor top var. Bunları gol atmaya çalışıyorsunuz. Sanki maç içindeymiş gibi. Mesela gördüğünüz gibi. Şöyle. Ya bu cidden en zoru aralarındaki. En sona sakladım o yüzden. Hani oynamak istiyorsanız bunda, kendinizi denemek istiyorsanız girip şöyle bakabilirsiniz. Evet. Şöyle. Bu da zor. Ee, tabii gelişmek istiyorsanız yani bunları da atmanız lazım hani. Ee, bir saatten sonra zaten kolay olacak. Ben şöyle değişik vuruşlar denediğim için aslında zorlanıyorum ama bunu kaleye atarsam şöyle. Yani evet, atamadım ama anladınız siz. Şöyle atalım. Son vuruşumu da yapayım.
Şu. O değil. Şöyle. Yukarıdan geleceğim buna. Evet. Heh. Bunda da cidden zor toplar var. Bunları atmaya çalışırsanız, e, gelişirseniz çok iyi olur. beş tane harita gösterdim. Şimdi hepsinin kodunu göstereyim sizlere oynamanız için. Aslında göz at kısmında var bunlar. Şöyle göz at kısmına gelirseniz kendiniz de e, bulabilirsiniz. Bakın ilki bu, ikincisi bu, üçüncüsü bu gördüğünüz gibi. Aşağı biraz inin. Hemen dördüncüsü burada. Beşincisi de en aşağıda burada. Bakın kalp gözüküyor. Hepsinin yerleri böyle. İsterseniz kodlarını da şöyle hızlıca göstereyim. Şurada kodu yazıyor. Kodları da böyle hızlıca göstereyim. Videoyu durdurup oradan da oynayabilirsiniz. Evet, beş tane harita gösterdim. Oyunda ilerlemeniz, yani gelişmeniz için, rank atlamanız için bunları oynarsanız iyi olacaktır. Ve cidden yani araba kontrolü falan gelişecektir yani. Ee, izlediğiniz için, zaman ayırdığınız için teşekkür ederim. Görüşmek üzere, hoşça kalın.